Arkadaşlar, herkese merhaba. Joker Bilgisayar'dan Yasin Erkuş ben. Bugün sizlere bir video çekmek istedim. Genelde eee, oyunlarla ve bilgisayarla ilgilendiğim için işim gereği eee, sattığım oyunlardan eee, ve yüklediğim oyunlardan eee, şikayet anlamında en çok sıkıntı yaşayan müşterilerimiz ve oyun oynayan arkadaşlarımız için çekmek istedim bu oyunu. Şimdi eee, hemen hemen çoğu oyunda karşımıza çıkan işte eee, ses kartıyla alakalı eksikler, Microsoft Visual'la ilgili eksikler, eee, ondan sonra P X Nvidia ekran kartı ile alakalı eksikler. Bu tarz eksikler yüzünden oyunlarımızda sıkıntı yaşıyoruz. Yani oyun açılmıyor. E biz de doğrudan oyunda bir sıkıntı olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında bu bilgisayardan, bilgisayarın sisteminde eksik dosya hatasından kaynaklanan bir sıkıntı. Ben e, bunun size çözümünü anlatacağım. Çok zor bir çözüm değil. Şimdi şurada görmüş olduğunuz e, eksik dosya hatası çözümü denen klasörde açıyorum şöyle. Şunları da büyüteyim ki. Şimdi öncelikle e, bu programların hepsi, yani hepsi çok önemlidir. Hiçbiri önemsiz değil. Bunun sıralamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi DirectX dediği ses şeyidir. Atıyorum e, oyunun simgesine tıklarız biz böyle çift tıkladığımızda, atıyorum bir G T A beş diyelim, en basit bir örnek vereyim, veya Call of Duty diyelim. Bizim karşımıza bir hata çıkıyor. Nedir bu hata? İşte D X bilmem kırk dokuz veya otuz beş bilmem nokta D L L eksik olduğundan dolayı program düzgün başlatılmadı, çalışmadı vesaire vesaire hatalar veriyor. Bunun çözümü arkadaşlar budur. DirectX ses kartıdır. Bunu kuracaksınız. Bunu kurduğunuz zaman asla bundan sonra böyle bir hatayla karşılaşmazsınız. Atıyorum ekran kartının P X iki adet önce e, yedi nokta on bir on üç, ondan sonra dokuz on üç, on iki nokta yirmi. Yani buna dikkat edin. Bu sürümleri en uygun sürümleridir. İnternette var. E, sitelerden indirip kurabilirsiniz. Zaten ufak megabitli dosyalar. Ve tabii ki olmazsa olmaz, e, oyunlarda en çok sık karşılaşan diğer hatalardan bir tanesi de işte atıyorum gene bir Call of Duty düşünün veya bir Battlefield düşünün. Simgesine tıkladığınızda, e, çıkan hata M S V C R yüz kırk D L L, işte M S V C R bilmem yüz otuz D L L eksik olduğundan başlatılmıyor gibisinden. Onun hatasının çözümü de kökten çözüm yani. Bu V C Redist denen bir, e, program var. Küçük bir program. Bunu iki bin beş, e, yıl olarak söyleyeyim size hadi. iki bin beş ve iki bin on yediye kadar sürümleri var.
X seksen altı, X altmış dört falan. Bunları sırayla, e, indirip, e, Microsoft'un kendi sitesinden sırayla kuruyoruz. Küçükten büyüğe doğru. Bunları kurduktan sonra bilgisayarımızı tabii yeniden başlatıyoruz. Ondan sonra hiçbir oyunda hiçbir şekilde ne eksik dosya hatası ne de herhangi bir şekilde oyun başlatılmadı hatası, asla böyle bir hatayla karşılaşmayız. Rahat bir şekilde oyunlarımızı oynarız. Hepinize, e, iyi oyunlar diliyorum. E, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.